Altı haslet. Selâsetün fid dünya, selâsetün fil âhire. Üçünü dünyada belasını verecek, zina yapanların. Üçünü ahirette verecek. Femmâ fid dünya feyedû binûril vecihi. Dünyadaki ilk bela yüzünün nurunu giderir. İstediği kadar namaz kılsın, istediği kadar hacca gitsin, istediği kadar ömreye gitsin. Zinası varsa, tevbe etmemişse yani, zina devamı varsa yüzü kapkara oluyor. Ama öyle bir karalık ki, zencide öyle karalık yok. Ben zencinin yüzündeki nuru da görüyorum, bembeyazın yüzündeki karalığı da fark ediyorum yani. Feraset meselesi. Sizde de o meleke biraz görmüşüm. Bakıyorum. Hiç açıcı değil ya, nur yok. Niye? Nurun gitmesi en büyük sebebi zinadır. Ve yakta'u rizk. Rızkı keser, rızkın bereketini keser, hiçbir hayrını göremez. Ve yusni'ul fena. Yaşlanmayı ve ölümü çabuklaştırır, hızlandırır. Çabuk tükenir. Vücut kendini bitirir. Mesela aynı cima meşru yoldan helalıyla yaptığında aynı tüketim var. Efor sarfı olarak diyelim. Aynı tüketim var. Zinada olursa kat kat fazla çökertir. Helal yoldan olan da çökertmez. Böyle bir şey. Helalla haramın farkı böyle bir şey. Ve mâ fil âhire. Ahirette fakat bu Rabbi Allah'ın gazabına çarpılır. Ve sû'ül hisab kötü muhasebeye tutulur. Ve duhul finnâr. Cehenneme girmekle sonuçlanır akıbet.